Nasıl bir yoğun gündem geçiriyoruz değil mi? P K K silahları yaktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yarın önemli açıklamalarda bulunacak. Bir taraftan gündem yoğunluğu tutuklamalarla, içerideki belediye başkanlarıyla, yolsuzluklarla devam ederken bir taraftan dışarıdan bazı haberler geliyor. Bu haberler, Trump'ın açıklamaları. Yani bir taraftan şöyle bakıyoruz da piyasamızı toparlamak için faiz indirim sürecinin ay sonunda başlaması artık elzem görünüyor. Tamam dedik ya, aşağıya tekrar sarkmadık çok şükür. O on bin altına, on bin psikolojik sınırın altına tekrar gelmedik. Burası iyi. Şöyle şunu küçültmem lazım. Burası güzel. En azından şurada kanalın, ikinci kanalın içinde devam etmemiz çok iyi. Şurada on bin yüz elli üzerinde kapatmıştık biliyorsunuz. on bin yüz elli ve on bin dört yüz elli ve on bin yedi yüz elli ve sonra on bir bin iki yüz elli hedeflerimize umuyoruz yakın zamanda gideceğiz arkadaşlar. Aşağıya dokuz bin yedi yüzün altına tekrar sarkmadık. Biliyorsunuz aylarca şu kanalın içinde kalmıştık. Üst kanala geçmemiz çok da güzel oldu. Burada umuyoruz. Şu bakın şu bölge bugün dokuz bin iki yüz seksenlere kadar sarkmışız. Kapanışımız dokuz bin üç yüz elli sekiz olarak gerçekleşmiş. Şu bölge on bin iki yüz on bin yüz elli altına tekrar sarkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Gelen haberler, hani gelen gündem güzel. Bu gündemin değişmemesi lazım. Ta ki bence faiz indirimi süreci başlatacak o P P K toplantısına kadar. Umuyoruz tabii ki o zamana kadar bir sıkıntı çıkmazsa. Bugünkü kapanış rakamlarına baktığımızda BIST tüm endeksinde yüz altmış beş milyarlık bir hacim varken sekiz yüz doksan dokuz milyonluk bir para çıkışı varmış. bir nokta dört milyarlık yapı kredi satış alıcı tarafta birinci, yedi yüz yirmi beş milyonla Q N B ikinci, beş yüz on dört milyonla Ak Yatırım üçüncü seyretmiş alıcı tarafta. Satıcı tarafa baktığımızda iki nokta bir milyarla İş Yatırım satıcı tarafta birinci, sekiz yüz yirmi milyonla Info ikinci, altı yüz kırk dokuz milyonla Ziraat Yatırım üçüncü görünüyor arkadaşlar. Yani hacim olarak iki yüz milyarların altına sarkmamız pek iyi değil. Para çıkışı olması pek iyi değil. Ama acaba mı ya diyoruz ya, hafta sonu riskini göze almak istemeyenlerin satışı bunlar. Doğru. Hani diyoruz ya biz hep mi sağduyulu yaklaşırız? Hep mi iyi şeyler olacak diye düşünüyoruz? Hayır, aslında hep iyi şeyler olacak diye düşünmüyoruz ama bir taraftan da bakıyoruz. Gerçekten de piyasanın toparlanması için ya biraz da Psikolojik dediler diye hani hatırlar mısınız? Bu enflasyonun psikolojik olduğunu söylemişlerdi. Hani biraz da psikolojik mi? İnşallah değildir. Bu psikolojik durum bir an önce düzelir inşallah arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz dün akşam S P K bülten günüydü. Ne yazık ki bu hafta yine bir bülten henüz gelmiş değil. Ha, belli olmaz. Belki bu gece gelir. Çünkü geçmişte de gördük. Cuma gece yarısı bir halka arz onayı gelmişti. Bültenler gelmişti. Ama sanki bu yoğun gündemde bu haftayı da pas keseceklermiş gibi görünüyor. Biz de ne yapalım? iki bin yirmi dört yılı başından bu yana halka arz olmuş, işleme başlamış şirketlerimize şöyle tekrar bir gözden geçirelim. Bakalım bugün nasıl kapatmışlar. Balsu Gıda yüzde beş yukarıda kapatmış. Güzel. Destek Finans yüzde iki yukarıda kapatmış. Güzel. Vişne eksi bir yapmış. Tavan serisi. Tavandı. Taban serisine döndü. Şimdi tekrar tavandı. Şimdi o tavan serisi tekrar bitmiş gibi görünüyor. Ama yüzde eksi bir pek de öyle önemsenecek bir rakam değil. Gelecek hafta takip etmekte yarar var. Şöyle Gülermak yüzde iki yukarıda kapatmış bugün. Bin bin Ulaşım yüzde sekiz nokta doksan altı yukarıda kapatmış. Güzel. Halka arz olduğu günden bugüne kadar yüzde yüz otuz sekiz yapmış. Harika. Devamı gelir umarız. Şurada Horoz Lojistik var. yüzde yedi nokta kırk sekiz yukarıda. Şurada Hareket Proje var. yüzde dört altmış bir yukarıda arkadaşlar. Bugün kapanış. Hani yeşil rakamları da görüyoruz ama tabii ki kırmızılar da var. Bizi üzen. Patek, Bor Şeker yüzde bir doksan sekiz yukarıda. Halka arz olduğu günden bugüne kadar Patek Pasifik Donanım Yazılım yüzde yüz altmış altı yapmış. Şöyle bakın, Limak Donatı Çimento yüzde seksenlere ulaşmış. Odin Teknoloji bugün negatif kapatmasına rağmen yüzde iki yüz kırk sekiz yapmış durumda. Şurada Altınay Savunma var. yüzde yüz elli sekize ulaşmış arkadaşlar. Bir türlü o bir direnç var. Oraları geçemiyor Altınay. Bakalım nasıl olacak. Ama işte hatırlarsınız savaş tamtamları çalarken Aselsan gibi, Altınay gibi şirketler alıp başını gidiyordu. Şimdi onların bir bekleme sürecine girdiğini hep beraber görüyoruz. Altın Kılıç yüzde yüz on üçe ulaşmış. Efor Çay bugün yüzde bire yakın kapatmış ve yüzde yedi yüz seksen dört çok iyi. D C T Trading yüzde yüz kırk dokuza gelmiş durumda. Şurada bin bin ulaşım var. yüzde yüz otuz sekiz az önce söylemiştik. Ve Sümer Varlık Yönetimi. Varlık Yönetimi şirketi çok iyi yerlere geldi. yüzde bir on yedi yukarıda bugün. Toplamda yüzde sekiz yüz beşe ulaşmış arkadaşlar. Gayet güzel. Destek Finans yüzde iki altmış dört yukarıda kapatmış. Toplamda yüzde yedi yüz yediye ulaşmış. Yani Işık Ökten'in de söylediği gibi. Ya işte hisselerde seçici olacağız, sektörlerde seçici olacağız. Ya bu seçici olmak da aslında o kadar kolay değil. Nereden bilebilirdik Destek Finans'ın, Sümer Varlığın, Vişne'nin bu hallere geleceğini? Vişne Madenciliğe bakar mısınız? yüzde bin dört yüz kırk altıya ulaştı tekrar. yüzde bin altı yüzleri mi görmüştü? Harika gösteriyor performansını. Hani bu gidişat şu an görenler için ya yüzde iki binleri, yüzde üç binleri görür bu şirket diyenler var mı acaba? Yani bir taraftan diyoruz ki ya yok bu kadar yükseldi, daha da yükselmez, artık bundan sonra satışlar olur, yukarıdan girenin elinde kalır diyor diyoruz diyoruz ama ya bir taraftan da bakıyoruz gitmeye devam ediyor. Yüzde bin, binde de bunu söyledik. Yüzde bin yüzde de, yüzde bin iki yüzde de, yüzde dokuz yüzde, yüzde sekiz yüzde de bunları söyledik. Geldi yüzde bin dört yüzlere. Yani kim diyebilir yüzde beş bini görmeyecek? İşte burada hem seçici olmakta yarar var, hem inceleyip sık dokumakta yarar var, dikkatli olmakta yarar var. Bus yatırım gelmiş yüzde yüz yirmi dokuzlara. Şimdi dönelim şu tablomuza bakalım. Vişne Madencilik ve Destek Finans Factoring'in şu grafikteki çizimi sonrasında diğer halka arzlar mini minnacık kaldı. Şuna bakar mısınız? Buz yatırım on iki liradan yirmi sekiz liraya gelmiş. Şurada Vişne Madencilik otuz yedi liradan gelmiş beş yüz yetmiş dokuz liralara. Destek Finans kırk altı liradan üç yüz yetmiş dokuz liraya gelmiş. Şurada Sümer Varlık yirmi iki liradan yüz doksan dokuz liraya ulaşmış. Bin bin Ulaşım doksan bir liradan iki yüz on dokuz liraya gelmiş. Özata'ya bakar mısınız? yüz beş liradan gelmiş yüz yetmiş altı liraya. Sonradan açıldı Özata'da. Efor Çay on dört buçuk liradan yüz yirmi sekiz lira yirmi kuruşa gelmiş. Şurada Altınay var, otuz iki liradan seksen iki liraya ulaşmış. Şurada Odin var, otuz liradan yüz dört liraya gelmiş. Oba Makarna otuz dokuz liradan elli dokuz liraya gelmiş. Ve sekiz liradan yirmi iki liraya Pasifik Donanım Yazılım gelmiş arkadaşlar. Çok da güzel olmuş, çok da güzel etmiş. Umuyoruz bu şirketlerin içindesinizdir. Halen o bir elin iki elin parmaklarını geçmez diyorduk ya bu yatırımcısına son dönemde kazandıran şirketler. Gerçekten de öyle. İki elin parmakları kadar kırk altı şirket arasında çok güzel performans gösteren, hani enflasyonu yenen, hani yatırımcısına kısa vadede çok güzel, hani BIST otuzlar içindeki medar eftarımız şirketlerden bile çok güzel performans gösterip çok güzel yerlere giden şirketler var. Umarız bunların performansı devam eder. Biz de buradan paylaşırız ve bakalım bugün akşam bir bülten gelecek mi? Bakalım yeni bir halka arz onayı gelecek mi? Hani Giden yatırımcının tekrar geri dönmesi için bizce hani o mükerrer deniyor ya, annesinin babasının amcasının hesabından halka arzlara giren, şirketlere giren, en azından biraz olsun piyasaya para sokan o yatırımcının geri dönmesi lazım. Bunun için de bizce S P K bülteni gelmeli. Bu bültende en azından şöyle güzel bir tane şirketin halka arz onayı olmalı. Biz de buradan paylaşmalıyız. Görüşürüz arkadaşlar.